Evet arkadaşlar, beş tane ajurlu çalışmamızı yaptık. Şimdi bel bölgesine geldik. Şimdi burada arkadaşlar kesme işlemimiz var. E, yedi sırada bir ajur çalışmasını yaptım. Şimdi bu yedinci sırası arkadaşlar, arkada bir kesme işlemi yapacağım. Beli oluşturacağım. Evet. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Bir ör bir kes. Bu şekilde bakın. Bir ör bir kes. Bir ör kes. Ör kes. Evet. Örüp keseceğiz. elli altı elli yedi ilmeğimiz kalacak arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Sayarız hep beraber. Evet. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Siz düzden de kesebilirsiniz. Hiç sorun değil. Nasıl arzu ediyorsanız. Buraya farklı bir örnek de koyabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin tercihiniz. Farklı ajur çalışmasıyla şekillendirebilirsiniz. Şimdi artık üst bedende arkadaşlar hem kol ayrımlarını yapacağız hem de pirinç örgüye geçiyoruz. Önce sayalım. Evet, iki tane de düz örgüyle bitirdik. Evet, sayalım hemen arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz ilmek kalmış arkadaşlar. Evet. Şimdi bundan sonra e, biraz daha öreceğiz. Kolumuzu öyle keseceğiz. Şimdi bu e, gerekli kesmeleri yaptıktan sonra hafif şöyle bir büzme gibi olacak. Güzel olacak. Volan oluşacak eteklerde. Şimdi arkadaşlar buradan sonra pirinç örgüye geçiyorum. Pirinç örgü neydi? Bunu bana çok sordunuz. Pirinç örgüyü de göstertir misiniz diye. Bir ters arkadaşlar, bir düz. Bir ters, bir düz. Daha sonraki sırada terslerin üstüne düz, düzlerin üstüne ters yapacağız. Ama bu pirinç örgümüzü her sıra değiştirmeyeceğiz. Arkada da gene ilmekleri aynı şekilde öreceğiz. İki sırada bir yapacağız arkadaşlar. Evet. Pirinç örgü buna deniyor. Bir ters, bir düz. Üstüne tersin üstüne düz, düzün üstüne ters işlemine biz pirinç örgü diyoruz. Çiftli pirinç örgü de yapabilirsiniz. İki ters iki düz biçiminde. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet, ben bir müddet arkadaşlar öreyim. Kol ayrımında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekli pirinç örgümüzü, çift sıradan oluşan tekli pirinç örgümüzü bir, iki, üç, dört, beş adet örnekten sonra artık koltuk kesimine geçebileceğiz arkadaşlar. Koltukta arkadaşlar beş tane kesmek, kesmeyi düşünüyorum. üç bir keseceğim. Burada da döneceğim, gideceğim. üç keseceğim, geleceğim. bir keseceğim. Buraya geleceğim. Tekrar bir. Tekrar buradan da bir. Yani üç, bir, bir kesmeyi düşünüyorum. beş tane yeterlidir. Burası arkadaşlar arka parçası oluyor. Yanları dikişli bir elbise olacak. Arkadan rahat geçmesi için başının evet bir düğme yeri koyacağım. Ee, onu da sizinle paylaşacağım. Şimdi ben koltukları da keseyim. üç bir bir şeklinde arkadaşlar. Ördükten sonra belirli bir aşamaya gelip üste nasıl bir düğme yeri bırakıyorum onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, elbisemizin arka bedenin üst tarafını omuza kadar geldim. kırk sekiz tane ilmeği ortadan ikiye böldüm. yirmi dört ilmek olmak kaydıyla yirmi dört bir tarafta, yirmi dört bir tarafta. beş tanesini haraşo örgüyle beş sıra haraşo örgümüzü yaptık. Şimdi bakın burada bir ben e, birit koymak istiyorum düğme yeri için. İlik açmayacağım. Birit yapacağım. Şunu şöyle alayım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi taneyi arkadaşlar yaptım. Şimdi artık bakın şu ilik yerimiz olacak, böyle biritimiz. Buradan artık arka omuzu kesmek istiyorum. Evet.
on altı tane kalmak kaydıyla gerisini keseceğim arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane ilmek kalacak. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeği omuzdan kesmiş olacağım. Evet. Şimdi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Bu on altı tane ilmeğimiz arkadaşlar bizim omuzumuz olacak. İki sırada buradan ördükten sonra hepsini birden tek seferde keseceğim ve öbür tarafa geçiş yapacağım. Böyle bitireyim. Bir görün. Evet. Şöyle daha net anlaşılır. Evet arkadaşlar, e, ön bölümümüzün aynı şekilde e, seksen yedi ilmekle başladım. Koltuk kesimini yaptım. Daha sonra üst beden çalışmasında pirinç örgüye geçtim. Kaç sıra ördüm onu size söyleyeyim. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet. on sıra pirinç örgüden sonra tabi bu çift oluyor, yirmi sıra olacak. Önlü arkalı saymıyorum. Tek ön sayıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar toplam elli iki ilmeğimizi artık yaka oluşturmaya başlamamız lazım. Dolayısıyla ortada sekiz tane yaka için ilmek keseceğim. yirmi iki tane önce pirinç örgümü örmem lazım. Evet, bir tarafını sizinle yapalım arkadaşlar. Diğer tarafını aynı şekilde ben devam edeceğim. Evet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yalnız size bir püf vereyim arkadaşlar. E, pirinç örgü yaparken elinizi sok, çok sıkı tutmayın. Aksi takdirde kasıyor. Hiç güzel durmuyor. Kabarık ve puf puf olmasını istiyorsanız bir numara büyük şiş tercih edebilirsiniz veya yarım numara. Evet, başladım kesmeye arkadaşlar. Bir kestim, iki kestim, üç kestim, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Bu ön ortamız bizim. sekiz ön ortamız. Evet. Şimdi örmeye devam ediyorum. Önden ve arkadan kesme işlemleri yapacağım. Ta ki evet on altı ilmek kalana kadar. Yani dört altı adet kesme işlemi yapacağım arkadaşlar. Zaten arkadan da bakın böyle bir ilik yeri bıraktım. Çocuğun başının rahat girmesi için. Evet. Burada çok bol kesmenize gerek yok. Şimdi ben örüyorum. Arka sıraya geçtim. Şimdi arkadan ve önden arkadaşlar kesme işlemlerimiz var. Evet, burası düz, ters. Arkadan da ilmekleri aynı şekilde örüyorum ben pirinç örgüde. Daha kabarık ve daha puf puf oluyor. Evet. Şimdi tabii yakamız biraz e, oyuk olmasına dikkat edeceğiz. Bisiklet yaka kesimi olacak. Şimdi arkadaşlar burada bu sırada sonuna doğru geldim yaka çalışmasının. Şimdi burada arkadaşlar bir tane bakın ters örgüyle kesiyorum. Döndürüyorum. Burada iki adet ön yüzde iki adet kesme işlemi yapıyorum. Yani toplamda üç adet yapmış oldum.
Şimdi şu soruyu da çok soracaksınız. Madem düz bir parça örüyorsunuz, neden bunu misinalı şişle ördünüz diye bu soruyu çok alacağım ben. E, misinalı şişte bu şişim üç yirmi beş olduğu için e, üç numara biraz daha e, sıkı olacaktı. üç yirmi beş tam denk geldi. Onun için bu şişle örüyorum arkadaşlar. Buna da açıklık getirmiş olayım. Evet, sonuna kadar örüyorum. Evet, arka sıraya geldim arkadaşlar. Bakın yaka kesimindeyim. Burada bir tane daha kesiyorum. Döndürüyorum. Düz tarafta bir ilmek daha kesiyorum. Evet, bakın çok güzel bir yuvarlak şekil elde etmiş oluyoruz. Şimdi bunu tekrar kol evine kadar bu şekilde tekrar örüyorum. on altı tane ilmek kalana kadar, yani altı adet kesme işlemi yaptım. Bir tane ikili yaptım. Gerisi hepsi tek oldu arkadaşlar. Evet, bakalım. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Evet, kesme işlemimiz bitmiş arkadaşlar. Yakamız böyle. Ta ki on altı ilmek kaldığı için omuz başına kadar ben bunu böyle devam edeceğim. Bu şekilde omuzu da tek seferde keseceğim ve yaka çalışmamızın sol tarafını da bu şekilde yapacağım ve yaka çalışmamız bitmiş olacak. Daha sonra e, yaka çalışması nasıl yaptığımı da size göstereceğim. Evet, buraya düğmemiz olacak. Bu şekilde arkadaşlar ben örmeye devam ediyorum. Evet, omuzda size tekrar gösteririm.